Önemini bilen Türk Kızılay bu yönde çalışmalarını yürütüyor.
Çok yakın zamanda bir deprem daha yaşadık. Çok şükür e, korktuğumuz kadar büyük hasar vermedi ama e, biz bir kere daha tüm ülke olarak deprem ülkesi olduğumuzu e, ve her an aslında e, afetlere hazırlıklı olmamız gerektiğini bir kere daha hatırladık. Ben tekrar tüm Türkiye'ye, başta İstanbullular başta olmak üzere geçmiş olsun diyerek başlamak istiyorum. E, tabii burası e, en büyük depremi yaşayan e, insanların olduğu bir alan olarak belki İstanbulluların yaşadığı korkuyu en net bilen, hisseden, e, şu anda iyileşme döneminde olan e, bir bölge. Deprem iyileştirme fazında e, Türk Kızılay olarak e, bir taraftan e, toplum merkezlerimizle, bir taraftan kütüphanelerimizle, bir taraftan esnaf çiftçi destek programlarımızla, bir taraftan iş ve meslek edindirme kurslarımızla, psikososyal desteklerimizle, koruma programlarımızla buradaki insanımızın yanında olmaya devam ediyoruz. İnşallah çok büyük yol aldık. Daha da e, hızlı bir şekilde yol alıp bugünleri atlatacağız ama günün sonunda bir afet olduktan sonra normale dönmek, hayatın tamamen normale dönmesi yıllar alabiliyor. Bunu herhalde en iyi bilenler de sizlersiniz. Ve bu yıllar bizim özellikle Türkiye gibi sınav ülkesi olan bir ülkede gençlerimiz için, çocuklarımız için bir yıl ne kadar önemli? Aslında bunu en iyi anneler bilir diye düşünüyorum. Ee, Kızılay'ın kadınları da e, bu anne şefkatini, e, anne merhametini, e, anne sevgisini, anne duasını e, içinde yaşayan insanlar ve on üçüncü kütüphanemizi sadece bir kütüphane olarak değil, içine dualarını ekleyerek, o sevgilerini ekleyerek, güler yüzlerini ekleyerek bugün on üçüncü kütüphanemizi e, açmak üzere organize oldular, el ele verdiler e, ve bugün de on üçüncü kütüphanemizin açılışını onlarla birlikte gerçekleştiriyoruz. on üç milyon insanımız etkilendi altı Şubat depremlerinde. Buradan büyüyen çocuklar bu kütüphanelerde, deprem bölgesinin dört bir tarafındaki şehirlerde çalışan, üniversiteyi kazanan, liseye giden çocuklar bütün Türkiye'ye afete dirençliliği anlatmak anlamında da öncü olacaklar. Çünkü onlar bütün bu zorluklara rağmen biz kendi evimizde çocuklarımızı o odalarındaki masaya oturtmakta zorlanırken onlar bu kütüphanelerde bir gün bir tane yerin boş olmayacağı şekilde oturup çalışıyorlar, geleceklerine yatırım yapıyorlar ve bu zorlu günlerden inşallah daha güçlenerek çıkıyorlar. Biz buna inanıyoruz. Bu kütüphanelerin de Türkiye'nin geleceğini kuracak bu gençler için E, umuyoruz ki bugünleri hatırlayacakları ve daha dirençli, daha bilinçli bir toplumun inşası için çalışacak Kızılay gençleri yetiştirsin inşallah bu kütüphanelerde.
Sayın Genel Başkanım. Çektiniz mi arkadaşlar?
Evet, aa balonlar da varmış. <laughs> Gelin bakalım size göre nerede var? Lanma. Lise, liseye, liseye giriş sınavı demek. Ee, ortaokulu bitirdiğiniz zaman liseye gitmek için sınava giriyorsunuz.